Sizinle birlikte arkadaşlar Bora, BoraLo modu göstereceğim. Ee, ilerideki videolarda bunlar nasıl yapılır göstereceğim de. Hadi başlayak. Bekleyin. Hayatta kalma. Tamam. Burada Lady'nin bal kabağı var. Şuraları falan yapalım. Burada Boralo'nun kostümü var. Kıyafet işte. Bunu giyince böyle oluyor. Böyle işte. Burada çarpık Boralo var. Bu böyle. Saymıyorum. Eh. Ee, dur. Bekle, burayı durduruyorum. Burayı durdur. Tamam. İşte bekle. Zırh nerede? Heh. Giymiş. Bu da böyle zırh. Bu da falın. Ben niye böyle gösteriyorum? Böyle. Burada Yüce Usta'nın kolsuz hali var. Böyle. Böyle. Bur burada Giant Bora var. Giant Bora. Böyle. Aa, gelme, gelme. Gelme abi, gelme. Kaç. Bunu koyak. Gelme, öldürme. Oo.
Burada da Mandalorian var. Kendim yaptım. Geliyor. Slime'dan kaçış. Bekle. Ben niye bunları kullanmıyorum? Ya, öldüm ya. Uf. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Mandalorian da böyle. Ben bunu öylesine yaptım. Dur, kendi yaptım. Koy. Burada da geliştirilmiş toprak kol var. Ama sizi görünmez yapıyor bu. Sıkıntı bu. İşte ben bunu yapamadım arkadaşlar. Şimdi burada kendi yaptığım modlar var. Bekle buradan sonra. Burada ilk önce Baran'ınkini göstereceğiz. Evet, burada nitroksin lazeri fırlatacağız. Nitroksini içelim. Öyle. Öyle lazer fırlatabiliyorsunuz. Efektler de geldi zaten. Sonra burada taser var. Bu arada durdurabiliyorsunuz. Taser. Basınca duruyor ama bizde böyle böyle titriyor falan. Nitroksin içince işte nitroksin. Burada diyorun asası var. Uçur işe yaramıyor. Deney bak, deneyek olmuyor bir şey. Uç. Uçta böyle kendinizi uçuruyorsunuz. Patlat. Patlat uzakta yapalım. Böyle T N T. Kapatabiliyorsunuz. Şimdi kendiminki bu Mandalorian.
Körlük kılıcı var. Körlük kılıcıyla mobun gözünü alabiliyorsun. Dur, gelmedi sanırım. İşte bir de bunu yiyebiliyorsunuz. Normalde zehirlenmemiz gerekiyor yaratıcıda olduğumuz için. Normalde de olmuyor aslında. Titre. Kendinizi titretiyorsunuz. Yat. Böyle de yatıyorsunuz. Şunu. Burada Grogu ve Mandalorian Rifle çalışmıyor. Yani öyle. Hazır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki videolarda görüşürüz.